Merhaba, iyi günler diliyorum. Bugün e, yine e, bir çiçeğimle e, video çekmek istedim. Alocasia zebrina cinsi çiçeğimle e, bilgilerimi paylaşmak istiyorum. E, aldığımda çok küçüktü. E, çok yapraklanmaya müsaitti fakat saksısı dardı. Onu böyle bir saksıya aldım. Daha sonra e, kendisini hiçbir şekilde gölgede tutmamak koşuluyla e, güneşe yakın, güneş gören camımın önünde bakmaya başladım. İki günde bir suluyorum. Gerçekten yerini çok sevdi. Hemen hemen üç dört günde bir bir yaprak veriyor. Şöyle şu şekilde göstermek isterim. Baby veriyor yaprak. Ve iki günde bir suluyorum yine dediğim gibi. Sadece güneşi çok seviyor. Toprak kalitesinin çok büyük önemi var. Yapraklarını siliyorum ve fıs fıs yöntemiyle nemlendiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.